Önce bir içeriğim var. Önce bir içeriğim var, dur. Onu yapacaktım. Bu ne? Play now. Şimdi Driving under... Şimdi suçlarla suçluları tipinden eşleştirmeye çalışacağız. Bunlar gerçek suçlular. Dosyalardan böyle bir site yapmışlar. Tamam mı? Suçlularla şeyi eşleştirmeye çalışacağız. Driving under influence şey mi? Herhangi bir madde etkisinde araç kullanmak. Battery neydi? Battery. Gasp mıydı battery? Neydi battery? Fiziksel saldırı mı, gasp mı battery? Tamam. Child neglect. Şimdi bu ablamız ne yapıyor biliyor musunuz? Bu ablamız prostitution. Bu abla bir sikim yapamaz ya. Bu abla child neglect, neglect yapar. Başka bir sikim yapamaz gibi. Yanlış anlaşılmak istemem ama driving under influence yapar bu. Bu abla prostitution yapar. Bu abimiz battery yapar. Bu da sexual cyber harassment. Siber haraslar milleti. Ne? Bura doğru. Bu da alkollü malkollü uyuşturucuda araba kullanmış. Bu ablamız birini darp etmiş. Bu da child neglect yapmış. Çok ilginç, bilemedik. Bu suç aletleriyle yakalanmışlar. Bu antika kılıç bu adamındır. Bu kadın temizlik yapıyordur. Sen bir smoothie iç. Siyahi ablamız smoothie içiyordur. Bu adam bilgili dünya, bu da alkolik. <laughs> Next. Devam. Insurance fraud. Ya bunu nereden bileyim amına koyayım? Hangisi insurance fraud yapıyordur? Lan vallahi yapmadım. Yenileniyor mu? Geri çık yapayım amına koyayım, al. Aa, inanmıyorlar. Bak başka bir tanesine girdim. Tampering with evidence. Ee, delil karartma. Sanırım. dokuz yüz on biri saçma sapan kullanma. Retail hırsızlığı. Eve girmiş. Contempt of court ne bilmiyorum. Şimdi abi hırsız bu. <laughs> Bu nasıl site amına koyayım ya.
Balmain Paris giyiyor bu. Kesin domestic assault yapmıştır. Contempt of court. Bu dokuz yüz on biri arayıp arayıp trollüyordur. Bu court'ta sıkıntı çıkarmıştır. Bu da delil karartmıştır. Bu dokuz yüz on biri yalandan aramış. Bu <laughs> bu domestic assault. Ya ben silah silah yapacağım ya. Silah çok iyiydi. Ee, crime, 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 weapon. Weapon istiyorum ben. Ha, ne çaldılar? Kim ne çalmış? Bu ablamız bikini çalmış. Bu amına koyayım kesin Pop Tarts çalmıştır. Bu burrito çalmıştır bu ablamız. Bu bunu çalmıştır. Bu da top çalmıştır. Ya siktir git. <laughs> Bu bikiniyi çalmış. <laughs> Ya ne yapacaksın? Amına kodum bikiniyi. Bu bikini, bu niye Spider-Man topu çalıyor? Bu burrito buna yemin ederim burrito çalmış diyecektim buna. Dur bakayım. Arda Güler kaç gol atmıştır? Arda Güler ilk golünü hangi takıma karşı atmıştır? Kim hangi silahla yakalandı? Bu uyuşturucu tüf tüfüyle yakalanmıştır. iPad'le yakalanmıştır. Çay bardağı. Kim çay içer ki burada? Bu abla çay içer. Bu çay içer. Bu hot dogla bu tırmıkta bu ya. Tırmık doğru. iPad doğru. Bu kadın vape çekiyor. Bu hot dogla yakalanmış. Fena değil, fena değil. Devam. Devam. Weapon. Oo, çekiç. Burada kimin kedisi var? Şu orospu çocuğu da gene içeri girmiş. Biliyorsunuz değil mi? Tam bir orospu çocuğu ya bu. Ee, çekiç bu. Bunun anasını siktim ben, biliyorsunuz değil mi? Ee, bunun kedisi var. Bu adam gitar bu adamdadır kesin. Country müzik yapıyordur. Ananı sikeyim. Bunun kedisi varmış. Bu çekiçle saldırmış. Bunlar doğru. Bu otuz birinci orospu çocuğu olduğu için bunun anasını siktiğimin evladının otuz birinci olduğunu ben bildiğim için oradan bildim.
Ne çalmışlar? Bu Bu don çalar. Donu yok bunun. Bu kesin garip kuraba şeyi bu kadın çalmıştır. Bu sevgilisine hediye etmek için bunu çalmıştır. Bu şampanya çaldı. Bu da bunu. Ya sizin ben amınıza koyayım ya. Lavar hoş geldin. Suçları bilmiyorum ki. Littering ne? Hepsinin niye Ice Cube tişörtü var lan? Ice Cube tişörtleri filtrelemiş orospu çocukları. Oğlum suç işliyorum ve böyle birilerine malzeme oluyorsun amına koyayım ya. Aa, murder. Bunların hangisi katil sizce? Ben arkadaşlar makara yapmıyorum. Bende şöyle bir skill var. Siz suç driving while impaired ne demek ya impaired? Ee, bende bir dedektifin gözleri var amına koyayım. Bir dedektifin gözleri var. Ben bir katile baktığımda onun katil olup olmadığını anlayabilirim. İnsanların ne suçlar işlediğini bilemem ama katili bilirim baba. Bunda katil suratı yok. Bu bir soytarı. Bunda da katil yüzü yok. Çocuk gel buraya. Katil. Katil. Emniyet kemeri. Fentanil. Fentabot. Sexual organlarını driving while impaired.
Bu adam e- sadece emniyet kemeri mi takmamış bu? Bu adam sadece emniyet kemeri takmamış. Ya ananı bacını yan yatırayım sikeyim ya. Amcığını yarayım ya. Katil konusunda iyiyimdir ya. Kokain bağımlılığı, stalklama, polise mukavemet gösterme, ev basma, lewd and yani abazanlık. Kokain, abazan, stalker, polise mukavemet. Polise mukavemet bu mu yoksa ya? Bu tam polise mukavemet edecek. Böyle polis bey. Siz memursunuz, devletin memurusunuz. Ben de ama beni kim biliyor musun lan falan deyip abartacak bir adam bu. Bu stalker, bu da domestik. Koka bak abi, kim uyuşturucuda? Ben keşke şöyle söyleyeyim. Benim şu gözümü kullansalar, tamam mı? Hani kim uyuşturucuda, kim pis işlerde anında insan sarrafı gibi bilirim baba. Bak insan sarrafı gibi bilirim amına koyayım. Bir tane sekmedi baba. Mukavemet, homicide, Bulgaristan ev baskını, insan kaçakçılığı. Melisops hoş geldin. Bizi yirmi kişiyle oslamış. Bulgaristan. Bulgar tipi var. Homicide, ev basar, insan kaçakçılığı yapar, bateri yapar. Bitti. Bak baba bende bir özellik var ama. Bak bunu şimdi özelliği söylemeyeyim ama ben de bir özellik var. Bunu emin olduk mu bu şeye? Bir özellik var. Bir özellik var. P E S var bende, ondan biliyorum. Evet, silahları. Bu silahlarla yakalanmışlar. Ne bileyim amına koyayım, bu çok kötü.
Bribery ne amına koyayım ya? Public nudity. Dayı görmüyoruz ilk fotoyu. Hmm. G T A. Kokain satışı. Manslaughter. Bir yeri yakma. Bu kesin sen yaktın. G T A bu oynamıştır. Bu da domestic assault yapmıştır. Kokain satmış bu adam. Şimdi golf sopası, hiçbirinizin evinde golf sopası yoktur bu adam haricinde. Pense hiçbiriniz kullanamaz. Sen temizlik yap. Sende bu var, sende de bu var. Beşi de doğru kanka. Vallahi çözeceğim. Amanı sikeyim yani bak. Bende göz var. F B I gözü var bende amına koyayım da bunlar Türk suçlular üzerinde yapsalar Allah belamı versin. Bir tane sıçmam suçları. Indecent exposure ne demek? Child abuse. Sahte lisanslı araba kullanmak. Bura. Burglary. Ee, bura. Domestic violence. Bura. Child abuse. Bura. Exposure bura. Çok zor. Çok zor amına koyayım ama yapacağım. Bir sab- sabretsenize. Kaçırma. Kim kaçırdı ya? Gözünüze de baksam bilirim de. Kaçırma. Murder, cinayet, katil. Sen katilsin oğlum. Sen P D F'sin. Pornografi assault. Kidnapping değiştirdim. Sen kidnapping, sen assault. Ya bu çocuk sadece okulda yürümüş mü amına koyayım ya? Bu okul toprağında gezdi diye ceza almış. Siktir git, bunların hepsi. Ya vallahi bak insanı kandırıyor ha. Sikerim böyle şişi.
Met. Abi met kullanan tipinden belli olur. Bura met kullanıyor. Hepsi Playboy tişörtlü bu arada. Battery. Burası. Domestic Assault. Şu ikisi tersi çıkacak kesin. Senin gibi sitenin bacasını sikeyim ya. Bulgaristan. Speeding. Bir de rastgele yapayım bakayım ya. Bacını, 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 bacını. Bacını, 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 bacını. Ben de bir dedektifin gözü mözü yok. Tamam mı? Ama Aa, Türkler olsa anlarım vallahi bak ya. Türkler olsa bir saniyede anlarım. Bir saniyede anlarım. Türk olacak. Dayı bir daha olmaz. Bunu Jago'ya oynatsanıza bilebilecek mi? Dayıço'ya oynatsanıza bunu. Bilebilecek mi? İyi klip farmladın ama. İyi klip farmladın ama. Dostum, hayatımda bir kere Instagram'a düşmedim. <laughs> sekiz senedir. Siktir git amına koyayım ya. sekiz senedir bir kere Instagram'a düşmedim. Onu avukata söyleyeceksin sen. Bir tane avukat var. Yayınının tümü klip farmla geçiyor amına koyayım. Dayı oyun sözü vardı. Korku oyunu. Tam sözümü tutuyorum ve korku oyununa giriyorum.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.